Günaydın doktor hanım.
Günaydın, kolay gelsin.
Size de. Pastanemi açtım.
Evet, ben de muayenehanemi açtım. Bir bakalım ilk hastam ne zaman gelecekmiş. O, sabahtan hiç hastam yok.
Oo, ekmekler çıkmış, harika. Sıcak sıcak yiyeceğim. Oy, ay, <laughs> takıldım. Merhaba.
Aman dikkat edin, az kalsın düşüyordunuz. Merhaba.
Şu yeni çıkan ekmeklerden iki tane alabilir miyim?
Tabii, hemen veriyorum.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Ay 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 ayağım. Uy.
Hah, İyi misiniz?
Uy, ayağım ayağım. Uy.
Aa, birisi düştü herhalde.
Gelin şurada doktor var. Götüreyim sizi. Tamam, tamam.
Uy.
Yavaş, yavaş.
Tamam.
Düşmeyin.
Uy.
Doktor hanım, müşteri merdivenlerden düştü. Ee, bir bakabilir misiniz acaba?
Tabii tabii, hiç merak etmeyin. Ben şimdi onunla güzelce ilgileneceğim.
Teşekkürler.
Ekmekleri şöyle bırakalım. Şöyle oturun lütfen. <laughs> Açın bakalım bacağınızı. Hangisi? Bu. Tamam. Burası acıyor mu? Aa. Peki ya burası? Aa. Peki ya burası? Oy, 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 oy. Hmm. Tam olarak ne olduğunu görebilmem için ayak bileğinize bir röntgen çekmem gerekiyor. Şöyle buyurun. Yavaş. Şöyle makinenin arkasına geçin. Ben destek oluyorum size. Hareketsiz kalalım. Çekiyorum. Evet, filmimiz çıktı bile. Bir bakalım. Hmm. Hmm. Ah, neyse ki ucuz atlatmışsınız. Sadece yumuşak doku zedelenmesi var bileğinizde. <laughs> Yani burkmuşsunuz. O yüzden şimdi ayağınızı sargıya alacağım. Bu kol için, heh, ayak için hazır sargım burada. Şöyle dönün bakalım. Ayağınızı açın. Geçiriyorum. Oy, oy, oy. Tamam, sakin.
Bitti bile. <laughs> Birkaç gün üzerine basarken dikkat ediyoruz ve e, bu arada elbiseniz boyunuzdan fazla uzun. Lütfen en kısa zamanda terzide boyunuza uygun bir şekilde o eteği kısalttırın.
Size çok teşekkür ederim.
Güle güle.
Ay, oy, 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 ay.
Dikkat.
Eh, tamam tamam. Oy, oy. Size de çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Umarım daha iyisinizdir.
Evet evet daha iyiyim. Sağ olun. Hoşça kalın. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.